Kendini yere attı Simayic. Hakem pozisyonu iyi görüyordu ve oyunu devam ettiriyor. Galatasaray Teknik Direktörü Mustafa Denizli UEFA tarafından bu maçta cezalandırıldığı için karşılaşmayı sahada izleyemiyor. Mirsad, Uğur ceza sahasında, Uğur ceza sahasında ve gol! Uğur ceza sahasında ve gol! Karşılaşmanın 20. dakikası, Uğur topu ağlara yolluyor ve durumu 1-0 yapıyor. Galatasaray taraftarları sevinç içerisinde bir anda ceza sahasına daldı. Çok süratli bir pozisyondu ve kaleciden kurtulduğu anda sol ayağıyla vurdu Uğur. Topu Xamax sahalarına gönderdi maçın 20. dakikasında. Gilbert Grez, Xamax takımının teknik direktörü, kaleci Cormenboff yerde. Hiç kuşku yok ki 3-0 futbolda büyük avantaj ama her şey demek değil. Galatasaray bu inanç içerisinde oyuna başladı. Dakika 20, gol Uğur'dan ve durum şimdi 1-0.